Hepinize selam arkadaşlar, merhabalar. Arka planı koparttım bu arada, kusura bakmayın bu görüntü için. Brawl Talk arkadaşlar ilk gösterime girdi ve ben oyuna arkadaşlar Brawl Stars'ı oynamayı yani Ocak ayında başladığımı hatırlıyorum. Ocak ayında arkadaşlar Brawl Stars'ı oynamaya başlamıştım. Arkadaşlarımın çoğu dedi bak güzel oyun falan, öyle başlamıştım arkadaşlar. Ee, ve zaten en sonda Aralık ayında Emz gelmişti Kupa Yolu Savaşçısı olarak. Daha sonra zaten Kupa Yolu Savaşçısı gelmemişti. Arkadaşlar ben ilk defa oyun oynarken bir Kupa Yolu Savaşçısı gelecek. Kupa Yolu Savaşçısının arkadaşlar böyle yirmi bin kupada açılacak özel bir karakter, büyük bir karakter olacağını düşünmüyorum. on bin kupa, on bir bin kupa, hatta büyük ihtimal kesin olarak bile diyebilirim yani bence yüzde doksan dokuz ihtimal on bin kupada açılan bir karakter olacak. Ve o karakter arkadaşlar bakalım nasıl bir karakter olacak. Kit gelecek diyenler var. Çünkü biliyorsunuz gelecek sezon e, bekliyorduk. Daha doğrusu yani şu anda gelecek sezon arkadaşlar biz bir Kit savaşçısını bekliyoruz ama acaba şimdi mi gelecek? Bildiğiniz gibi geçen sezonda arkadaşlar Albay Raf geldi. Aslında kedi savaşçısı yapacaklarmış da işte köpek almış önüne. Bize güzel de bir fake attı Supercell yani. O kadar Brawl Talk'ta miyav falan dediler falan. Ama Albay Raf geldi. Güzel de bir fake attılar yani. Bir görsel paylaşıldı. Görsel ne karma karışık göndermelerle dolu. Twitter'dan falan attılar. Ee, bakalım nasıl bir Brawl Talk olacak. Uzay teması en son bayağı güzeldi. Bakalım arkadaşlar, göreceğiz yani. Ya ben zaten arkadaşlar bence o kupa savaşçısı direkt bana şeyden gelecek. Mesela arkadaşlar diyelim ki on bin kupada bir karakter geldi. Ama siz on bir bin kupasınız. on bin kupada normalde mega kutu veriliyordu size. Siz nasıl alacaksınız arkadaşlar? Supercell'den bir gelen kutusu gelecek mesaj. Oradan tıklayıp alacaksınız. Ee, ben arkadaşlar bence direkt hani kupa kasmam bile gerek kalmayacak bence onu alabilmek için. Çünkü dediğim gibi hani yirmi bin kupaya falan koyarlarsa oha yani arkadaşlar. on bin kupaya falan koyabilirler, koyabilirler diye düşünüyorum. Fakat Brawl Talk e, ilk gösteriminin başlığında yazan tek şey kupa karakteri değil. Tabii bu önemli ama sezonluk ödüller ve başka bir şey yazıyordu. Başka bir şey yazıyor derken yani oraya gerçekten onu yazmışlar. Ve üç nokta başka bir şey. Sürprizleri var yani, bir sürprizleri var. Acaba acaba o sürpriz kulüp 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 yine konuşma özürüm tuttu. Acaba e, o sürpriz kulüp savaşları veya kulüp sandığı gibi bir şey olabilir mi diye düşünmüyor değilim. Sezonluk ödüller falan diyordu ve fazlası diyordu falan, öyle şeyler diyordu arkadaşlar. Bence evet. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.